Herkese selamlar. Dijital Rehber kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size E devlet üzerinden adli sicil kaydınızı nasıl sorgularsınız onu göstereceğim. Öncelikle E Devlet'e giriş yaptıktan sonra arama kısmına adli sicil kaydı yazıyorum. Zaten ben daha yarısındayken gördüğünüz gibi burada çıktı. Adli sicil kaydı sorgulamaya tıklıyorum. Böyle bir sayfa açılıyor. Biraz aşağı indiğimde yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorumu işaretledikten sonra devam et diyoruz. Açılan sayfada biraz aşağı doğru kaydırdığımda adli sicil kaydı sorgulama formu adı altında bana birkaç tane soru soruyor. Kurum türü, belgenin neden verileceği ve belgenin nereye verileceği. Bunları ben şu anda rastgele doldurdum. Bunları kendinize uygun bir şekilde doldurduktan sonra devam ete tıklıyoruz. Birkaç saniye bekledikten sonra gördüğünüz gibi adli sicil kaydımız barkodlu bir şekilde oluştu. Ben bu sayfayı çok aşağı kaydırmak istemiyorum. Çünkü videoyu editlerken kişisel bilgilerimi sansürlemekle uğraşmak istemiyorum. Eğer bu belgeyi telefonunuza ya da bilgisayarınıza indirmek istiyorsanız şuradaki indirme butonuna veya buradan dosyayı indir diyerek cihazınıza indirebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.